Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Yes. Şimdi bence birinci oluruz yani. Tamam. Abi ya, Jesse'nin de bu olayını hiç sevmiyorum. Çok az vuruyor. Keskin nişancı olarak güzel ama çok az vuruyor. Vur bir tane daha. Yapıştır. Lan vur. Oğlum ne yapıyorsun? Sakin ol lan. Şurada bir adam mı vardı az önce? Git. Am git. Lan deli misin? Divane misin? Ah oh. Uy, beni sen canım. Arkadaşlar ölecektim az daha. Kal ölür. Salak kal. Bana gelme, bana gelme, bana gelme. Robot. Git şuna git ya, Allah Allah. Niye ben? Niye durmadan ben ya? Arkadaşlar kutu açılımı videosu yapacağım ben ama ama bin like gelirse, tam bin like çok istemiyorum. bin like gelirse kutu açılımı videosu gelecek abi arkadaşlar. Şunları alalım. Abi sen ben sıkıştırma abi ya. Ne yapıyorsun abi? Biraz acı ya. Geber. Geberip gideceksin. Hmm. Bul beni bul. Buluruz. Ona karşı sen seni gebertirim bul. Sen bitti. Sen bana mı vurdun? Arkadaşlar birincilik geldi. Yes. Hmm. Bir de savaş topu oynayalım arkadaşlar. Bu video çok olmayacak. Ee, yani çok dakika olmayacak. Böyle beş altı dakika falan olacak arkadaşlar. Ama ileride böyle on on beş dakika falan çekerim. Shelly ile mi oynasam? Bull'la mı oynasam? Ne oynasam arkadaşlar? Yüzde çoğunuz şey diyor. Yüzde çoğunuz Colt diyor. Colt. Bu modda Colt oynanmaz ama hadi oynayalım.
Adamda da kol var. Almayın lan o topu. Şalom. Sen hayırdır? Lan sen geberdin oğlum. Geber. Tamam ben seni koruyorum abi. Uç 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 uç. Uç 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 uç. Gel lan. Gel lan korkak. Aşk Şunları bir öldürün ya. Şunları bir... Onlar da ya. Abi hayır. Çok kötü bir şey yaptım, öldür lan onu. Sen Poco gerizekalısın. Aferin. Oo. Pas pas pas. Pas at da gol atak. Ha, pas at pas. Al oğlum al. Sağ ol canım. Vur. Gol. Helal.
Too pretty. Watch out. Here I come.
Onun hadi ulti boşalttık. Ve gol. Yes. Gol attık arkadaşlar. Abi ya. Sıra sıra bütün modları oynayacağım. Savaş topunu oynadık. Büyük oyun. Aa, tamam. Ödül oynayalım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani sonra. Abi yıldız alamamışım. Of, koş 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 koş. Dun dun. Allah'ım. Arkadaşlar özür dilerim oynayamadığım için. Ama birazdan çok güzel oynayacağım. Adamlar nerede? Gel lan. Gel lan. Gel lan. Arkadaşlar olmuyor, çıldıracağım. Aha aha. Ama oha oha. El Primo sen çok şey çok hile. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu kadar gerizekalı oynadığım için. Şimdi Allah verdim ben.
Tamam. Çok güzel. Oo helal. Tamam buraya prim var. Epido, Epido gel. Tamam gel. yirmi dört on dokuz. Abi arkadaşlar oynayamıyorum ya. Hem hem hem. Abi ama oha. Ay. Oğlum gel lan buraya. No kes, no kes. Takımımız Takımım kazandı. Uy, sonunda kazandı. Arkadaşlar çıldıracağım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazan herkese kalp atacağım. Haydi görüşürüz.